Kod Adı Yazılım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Visual Studio kurulumunu detaylı bir şekilde yapacağız. Hızlıca anlatıma geçelim. İlk olarak Visual Studio resmi web sayfasına giriyoruz. Daha sonrasında açılan kısımda Visual Studio indirin butonuna tıklıyoruz. Otomatik bir şekilde indirmesi başlıyor. İndirme tamamlandıktan sonra Visual Studio Installer'ı çalıştırmamız gerekiyor. Visual Studio Installer'ı çalıştırdıktan sonra kısa bir indirme ve otomatik ayarlama işlemleri var. Bu işlemleri ben sizleri bekletmemek adına daha önce yapmıştım. İndirme tamamlandıktan sonra açılan pencerede kullanacağımız iş yüklerini seçmemiz gerekiyor. Burada ASP.NET web tabanlı projeler geliştirmek için kullanabilirsiniz. Azure bulut tabanlı projeler geliştirmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Python dilinde projeler geliştirmek istiyorsanız Python seçebilirsiniz. Node.js, JavaScript projeleri geliştirmek istiyorsanız seçebilirsiniz. Mobil ve masaüstü uygulamalara yönelik platformlar için kullanılır. Node ve multiplatform. .NET masaüstü geliştirme, masaüstü projeleri geliştirmek için kullanabilirsiniz. C++ yine masaüstü projeleri geliştirmek için C dilinde kullanabilirsiniz. C++ dilinde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde C++ dilinde mobil uygulamalar geliştirmek için kullanabilirsiniz. Burada oyun araçları var. Veri depolama kısmını veri tabanı bağlantılı projeler için seçebilirsiniz. Veri analizini makine öğrenimi ile ilgileniyorsanız seçebilirsiniz. Burada benim kullanacağım veri depolama, ASP.NET ve masaüstü geliştirme iş yüklerini seçiyorum. Toplamda 10 GB bir boş alana ihtiyacım var şu an benim. Daha sonrasında indir butonuna basıp indirmeyi başlatıyorum. İndirme işlemi ve kurulum işlemleri biraz uzun süreceği için sizi bekletmemek adına indirme işlemleri tamamlandıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Yükleme işlemleri tamamlandı arkadaşlar. Buradan başlat butonuna tıklıyoruz. Uygulamamız başlıyor. Açılan kısımda oturum açma seçenekleri gelecek. Ben şimdilik atla diyerek devam ediyorum. Burada temamızı seçiyoruz. Ben koyu tema seçtim. Kurulumlar tamamlanıyor.
Açılan pencerede yeni bir proje oluştur diyerek yeni bir proje oluşturuyoruz. Proje oluştur dedikten sonra burada proje şablonlarımız açılacak. Çalışmak istediğimiz şablonu seçeceğiz buradan. Örnek olması adına ben buradan C# konsol uygulamasını seçtim. Siz çalışacağınız şablonu seçebilirsiniz. Bu kısımda projenin adı ve kaydedilmesini istediğiniz yeri seçip devam diyoruz. Daha sonrasında oluştur deyip projemizi açıyoruz. Proje açıldıktan sonra da artık kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosunda abone olup beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.